Alırsın be gel.
Günümüzde popüler olarak sevilen ve birçok yemeğe eklenebilen arpacık soğanının fiyatı adeta rekora koşuyor. Geçtiğimiz yıl kilosu yirmi beş liradan satılan arpacık soğanının bu yılki fiyatı yetmiş liraları bulunca vatandaş satın almakta güçlük çekiyor. Pazar esnaflarından Cengiz Özel ise vatandaşın alım gücünün düşmesinden dolayı satışların az olduğunu belirterek stoklarında var olan soğanların çöp olmasından dolayı endişe duyduğunu ifade etti.
Geçen sene yirmi beş lira olan arpacık soğan bu sene elli altmış lira civarında yetmiş lira sattığımız oldu. Yani geçen sene yirmi beş lira olan soğan üzerine bir misliden fazla koydu. Onun için insanların alım gücü de azaldı. Ucuz olsa da biz daha uygun satsak ve daha çok satsak. Elimizde daha aşağı yukarı bir, bir buçuk ton gibi soğan duruyor. Çöp mü olur artık, satar mıyız Allah bilir.
Vatandaşlarsa arpacık soğanının fiyatına tepki gösterdi.
Pahalı geliyor bana yani. Gerçi kuru soğana bakarak kuru soğan da kilosu yirmi lira, beş kafa yirmi lira. Normal herhalde, bilmiyorum.